Marmara Denizi'nde 2021'de yaşanan müsilaj sorunu son günlerde yeniden ortaya çıktı. Tekirdağ kıyılarında dalgıç eğitmeni Ömer Gezgin'in görüntülediği müsilaj, suyun 10 ila 40 metre derinliğinde yoğunlaştı. Balıkçıların ağlarına yapışan bu kirlilik hem deniz canlılarının yaşam alanlarını yok etti hem de balıkçılığı olumsuz etkiledi.
Su üstünden herhangi bir şey belli olmuyor ama tahminen 10 metre ve 15 metre derinliğe indiğimiz zaman biz bu müsilajla karşı karşıya kalıyoruz.
Uzmanlar müsilajın sıcaklık artışı, durağan su hareketleri ve Marmara Denizi'ne yapılan atık su deşarjlarından kaynaklandığını belirtti. Profesör Doktor Lokman Hakan Tecer, günde 8 milyon ton atık suyun denize boşaltıldığını ve bunun planktonların aşırı beslenmesine yol açtığını ifade etti.
Buradaki azot ve fosfor miktarı fitoplanktonların için besin maddesi anlamına geliyor. Ve bu besin maddeleriyle aşırı beslenen fitoplanktonlar stres durumlarında müsilaj dediğimiz salgıyı salgılıyor ve bu da Marmara Denizi için, onun ekolojisi, ekosistemi için ciddi zararlar teşkil ediyor.
Dalgıçlar ve uzmanlar atık su deşarjlarının ileri biyolojik arıtma teknolojileriyle kontrol altına alınması gerektiğini söyledi.
Marmara Denizi'ne boşaltılan, özellikle arıtılmamış ya da ileri biyolojik arıtımdan geçmemiş bu 8 milyon ton atık suyun mutlaka deşarj edilmeden önce ileri biyolojik arıtılması, işte yeni teknolojilerle bunun geri kazanılması gerekiyor. Bakın bu suları aslında Marmara Denizi'ne deşarj etme lüksümüz de yok bizim. Çünkü su fakiri bir ülkeyiz. Bunların bir şekilde geri kazanılarak tekrar proseslerde ve işlemlerde kullanmamız gerekiyor. Deşarjla mücadele etmediğimiz sürece Marmara Denizi'ne boşalttığımız her gün 8 milyon tonluk atık suyu ya da arıtılmış suyu bir şekliyle sonlandırmadığımız sürece müsilajdan kurtulma şansımız, ihtimalimiz de yok.